Hello.
Bilmiyorum arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte merak yapıyoruz. Burada arkadaşlar ben avcı oluyorum. Bu kişi arkadaşlar kaçan oluyor. Kaçan oluyor arkadaşlar. Rastgele bir site oynuyoruz.
Bu arada ben de bu arada çömeliyorum.
Rüge ile böyle rastgele insanlarla oynayacağız. Bu rastgele Cemil rastgele ama Rüge ile biz o rastgele bu rastgele insanı bulacağız. Kim bilmiyorum. İsmi de Cemşit. Bizim de tanıdığımız dostumuz var Cemşit var. Neyse o zaman başlayalım Rüge.
Bu arada Vahit'in kardeşinin de adı Cemşit.
Gel. Gel.
Bu hayatı şimdi oğlumuz.
Evet. Gel 10 saniye boyunca şimdi sayıyoruz. Gel. Dayan bu duvara.
Tamam.
10 saniye boyunca.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gittik.
Nereye gitti?
Nereye gittin lan?
Şimdi o eğilmişti.
Gel onu buluyoruz. Hemen onu buluyoruz. Hemen onu buluyoruz. Gel. Odun kırma ya. Tamam. Direkt onu bulalım. Bir de moda bir şeye bakalım. Mod ne? Mod ne mod? Modu bak. Ne modu şey yap.
Bana ne mutlu?
Bir dakika ben yanlışlıkla çıktım. Çıktım ben şimdi gidiyorum. Ha girdim. Gel.
Galiba Cemşit de çıkmıştı.
Evet. Cemşit kim ya? Ben anlayamıyorum. Rastgele bir şeyde gittik baktık ki sunucumuza kimse gelmiş değil mi?
Yoksa CGS ile birini davet ettik.
Çünkü istek yollamıştık.
Rastgele birini davet ettik.
İsteyeni gelmesini söylemiştik. Böyle biri bize...
Siz de bu kanalı takip ederek bu şansları kaçırmayabilirsiniz.
Bir dakika evet. Kanalımı takip eden herkese...
Burada. Bir suya düşüyorsun.
Harika bir şey.
Çok zor.
Nerede? Nerede? Hayır hayır. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Kılıcı var.
Ölüyorum. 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 Ben
Öldüm.
ölüyorum. Bir dakika, kanalıma abone olan herkes bu şansları yakalar bir dakika. Kanalıma abone olanlardan bir ikisi falan sunucuya davet edeceğim ve onunla oynayacağız. Hatta istediği hileyi de ona verebilir. Hileleri nasıl yaptığımı ona söyleyeceğim arkadaşlar. Bütün hilelerimi. Fake Team'in nasıl hile yaptığını. Tamam mı? Hadi.
Tamam.
Bir de bu gel benim abonem arkadaşlar. Ben buna bütün hilelerimi nasıl yaptığımı söyledim.
<laughs> Biz şu an Cemşit'le savaşıyoruz.
Benim abonem olduğu için bunu videoya davet ettim. Tamam. Siz de abone olup ve
Sen bizim abonesin değil mi? Ama ses gelmiyor çünkü
Ay ay öleceğim.
sadece mesaj yazabilir.
Ay, evet. Bir de gerçekten bu bizim benim abonem arkadaşlar. Buna bütün nasıl yaptığım hilelerin linkini verdim. Siz de istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olan herkese hilelerin linkini veriyorum ve benimle oynama ve sohbet etme hakkı veriyorum. Yani bu şansı da kaçırmayın arkadaşlar. Hack Team kanalında istediğiniz hileleri bulabilirsiniz.
Minecraft seviyor musunuz?
Bir de Minecraft'ın da hilesini gösterebilirim arkadaşlar.
Seviyorsunuz.
İsteyenler söylesin. Bir de ben öleceğim şu an. Yardım. Ay ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ölmedi.
Donarsın lan. Vuramadım.
Oğlum çok uzak vuruyor. Uzak
Ama vuramaz lan. Bot bot.
gören bir tip.
Bir de bu abone çok iyi Minecraft oynuyor. Abone buradan selamlarımı yolluyorum.
Saçı kıyafeti biraz kötü.
Burada aboneme selamlarını yolluyorum. Gerçekten teşekkür, ona selamlarımı yolluyorum. Abone.
Öldür öldür.
Bana kanalıma abone oldu. Hayır ölüyorum.
Sonra nasıl çıkmadı?
Hayır. Bir daha evet, bu abonem kimse bu videoyu izlediğinde ona bir sürü selamlarımı yolluyorum.
İşte.
O zaman hemen videoya devam edelim.
Onu öldürecek mi?
Uyum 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 bi bi bi. Bir dakika bi bi bi. Bir de istediğiniz hile gelebilir. Minecraft hilesini en yakın zamanda getireceğim arkadaşlar. Çok az kaldı ona.
CD yazma falan gelir.
Evet. Seedleri falan vereceğim. Çok seed biliyorum. Kesinlikle bir de içeriklerimiz kopya falan değildir arkadaşlar. Biz hiçbir zaman kopya içerik çekmeyiz arkadaşlar. Kendi içeriklerimiz tamamen. Sonra kopya çekti falan demeyin. Biz tamamen kendi içeriklerimizle geziniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben chat'e bir şey yazdım abonem için. Sen bizim abonemizsin.
Bakalım arkadaşlar ne yazacak? Abonemiz mi? Abonemiz değil mi? Herhalde abonemizdir. Abone yes yazdı. Yes yazdı. İngiltereli bir abonemiz sanırım. Ülkeyi.
İyi de Cem'i de adı. <laughs> Cem'i.
Bilmiyorum. Sanırım İngiltereli bir kardeşimiz olabilir.
Yalnız biliyor musun senin kardeşin adı Cemşit ya. Belki de onun fanıdır. Çünkü bu Cemşit'in de bir ara YouTube kanalı vardır. Belki onun fanıdır ve adını öyle koymuştur.
Bıraktı.
Bizim de video çektiğimiz için belki de öyle koymuştur adını. He?
Evet.
Buradan Cem'e de selamlar.
Burada selamlar bir de yolluyorum aboneme. Yorumlarda
Şu an bu videoyu izliyor. Herhalde bizim fanımızsın.
lütfen yorumlarda kendini belirtsin kimseye. Yorumlarda bu videoyu yorumları izleyeceğim. Okuyacağım. Tamam mı? Kendini belirtsin.
Tamam. Şurayı bir kıramadım ben.
Haydi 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 Mira, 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 haydi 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 Mira.
Haydi. Haydi haydi. Haydi haydi haydi. Haydi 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 haydi.
Bir de Karadeniz müziği koyacağım, tamam mı?
Tamam şimdi susun, herkes sussun. Evet şimdi artist artist hareketler yapar.
Tam bırak Karadeniz müziği geldi.
Haydi haydi.
Sus, müziği ben koydum şu an. Şu an oynayacağım.
Sakın şuralarda kesme.
Evet, kesmeyeceğim.
Güzel.
Müzik buraya arkada böyle şova gelecek.
<laughs> Ye babam ye.
Gel kaptan gel, kaptan gel, kaptan gel, kaptan gel.
Ye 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 ye.
Atla. Atla, altıma blok koyacağım.
Ne oldu lan?
Gel.
Vay ben neden bu?
Atla, çekil. Ha, şimdi çıkabilirsin.
Cemil şimdi seni öldürecek.
Hayır, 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 hayır.
Acaba abonemizin gerçek adı ne?
O zaman ben şarkıyı burada koyacağım. Bir de gerçekten abonemiz kimse lütfen yorumlarda kendi belirtsin. Bir dakika. Aa, çok vuruyor.
Bir de çok güçlü var arkadaşlar abonemiz. Abonemiz bir pro oldu. Bir de Brawl Stars videoları geliyor. Brawl Stars hilesi %100 gel.
Herhalde Türkçe de biliyor. Çünkü benim mesajıma cevap verdi.
İngilizce, kendisi İngiltere ya da Amerikalı.
Ama benim mesajıma cevap verdi.
İngiltere ya da Amerika. What is? What? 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 Ne lan, sen nasıl İngiliz biliyorsun? What? What? Ne what? What?
Arkadaşlar pardon. Yanlış söylemişim.
Neyse, abonemiz İngilizce eğer cevap verecek.
Bakalım yani. İnşallah cevap verir. Çünkü adını çok merak ediyorum. Acaba Cemşit'in fanı olduğu için mi böyle yaptı yoksa adı gerçekten Cemşit.
Benim fanımı merak ediyorum. Fanım sepeti lütfen yorumlara belirsin. Bakalım benim fanım mı?
Uç fan, uç fan, fan fan.
Fanımı bir de fanımsa.
Bu arada bizim az fanımız var. Neden kanala abone olmuyorsunuz hala?
Evet arkadaşlar, kanalıma 10 aboneye geldiğinde arkadaşlar herkese özel Brawl Pass Plus ya da istediği herkese Brawl Pass Plus falan hediye edeceğim arkadaşlar.
Bu arada benim kanalımı da artık açıklamaya bırakırsın.
Evet, Rüge'nin kanalında açıklama.
Giderler oradan paylaşacağım ben de.
Bir de arkadaşlar Rüge'ye Cemşin o bir de abonemin olduğundan aldım ve yere koydum. <laughs> Onu da kırmışlar. <laughs>
Ya! Haydi haydi.
Bir de burada şarkı koyuyorum ve şarkı koydu ve ben de davaya gittim. Uy, bu şarkıyı ben şarkı evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Şu an burada şarkı var.
İnşallah telif yemezsin. Az az koy, tamam mı?
Az az koyacağım ama hayır.
Çünkü
Yardım, yardım, yardım lütfen boğulacağım suyu.
haydi haydi. Mira.
Tamam koydum.
Haydi haydi.
Sus, sus, şarkıyı buraya koyuyorum.
Ama çok şey telif yani.
Tamam koydum. Tamam buraya ayrı şarkı koyacağım. Ben bir yana koyacağım. Vario Mortas koyacağım. Vario Mortas koyacağım. Bir Martin şarkı.
Ya telifsiz Karadeniz şarkısı yok mu ya?
Vario Mortas zaten telifsiz. Ben 20 videodur 10 işte diyor. O kullanıyorum.
Hayır. Şeysiz. Telifsiz Karadeniz ya.
Ben bakarım. Eğer telifsiz olsa koy. Telif yerse zaten ben o YouTube Studio'da telif yeri kapayabiliyorum. Yani sıkıntı yok. Tamam.
Gerçekten mi lan?
Evet, YouTube Studio'da telif yedim ya. Orada telif yeri kapattığında sadece telif şarkısını kapatıyor. Video falan da silmiyor. Ay.
Haydi haydi. Vira.
Tamam, burada şarkıyı koyacağım.
Tamam.
Telif olsa zaten ben keserim onu. Ben kesmem gerek. Koydum.
Bu arada arkadaşlar.
Ama hayır, açma onu. Kıramadım. Hayır. Hayır. Kötü. Bir de Rüge Seri var. Kanalıma abone olun. Onu da kanalın linki aşağıda lütfen ona da abone olmayı unutmayın. Rüge Seri ve 4 videomu çekecek. Hayır. Tam takıldım. Gitti suyun altına mecbur gireceğim. <laughs> Kaldım burada.
Ne yapıyorsun?
Burada kaldım. Yardım et, boğulacağım. Hadi hadi hadi.
Salak salak salak.
Bir de buraya o şarkıyı koydum. Tamam koymadım. <laughs> Koymayacağım artık.
Şarkılarını seviyor musun?
Sevde Karadeniz ikimiz.
Bu arada arkadaşlar şu anda bu izlediğiniz yerde Karadeniz şarkısı yoksa bilin ki telif yemişizdir.
Telif yese zaten evet.
Ve White de onu kaldırmıştır.
Evet, ben gidiyorum suyun dibine kadar. Mecbur o kapıyı alacağım ben. Bir de en kapıdan yana suyun dibine kadar gittik. Boğulmayız umarım. Allah bizi kurtarsın.
Allah kurtarsın kardeş.
Tamam, öleceğim, öleceğim. Hayır, yardım et. Boğulacağım, boğulacağım. Yardım et, yardım et, yardım et.
Vallahi şu an seni hiç saymıyorum.
Tut elimle. Burada bu şarkıyı. Tut elimden yürü benle.
Tut elimden yürü benle, kapat kulağını sen de kim ne söylerse dinleme, ben sana has.
Buraya bir de o tam oraya ben bu şarkıyı koyacağım, tamam mı? Tam oraya bu şarkıyı koyuyorum. Ya tamam mı?
Tamam.
Tut elimden yürü benle koyuyorum.
Tut elimden yürü benle, kapat kulağını sen de kim ne söylerse dinleme, ben sana hasret.
Çünkü video için çok emek veriyorum. Lütfen videoyu beğenin. Ben
Sen yokken dünyam karanlık, nasıl sevdim bilmiyorsun.
salak. Ne oldu sana? Ne yapıyorsun?
Bir gün olmaz her gün bu can senin olsun.
Hayır, ben gittim suyu. Ben o kapıyı almayacağım. Dayanamayacağım. Ben o kapıyı alıyorum. Bye bye. Ben kapıyı alıyorum.
<laughs>
Ne diyorum? Ama ta kapıyı alıyorum.
Haydi gelmiyorum.
Ben boğuluyorum şu an. Boğuluyorum ben. O kapı alacak. O kapı alacak. Bak boğuluyorum. Görüyor musun?
Hayır görmüyorum.
Bak.
Vallahi görmek de istemiyorum.
Bak. Bak. Çabuk bak. O bu. Hayır boğuluyor. Boğuluyor. Hayır boğuluyor. Yardım edin. Yardım edin. Arkadaşlar subscribe de.
O sırada <laughs> divar kıran Vahit.
Subscribe de. My YouTube channel.
Subscribe to
Hayır my YouTube channel. Hayır hemen çok hızlı. Gel ya bak sıkıntıya bak sıkıntıya.
Eyvah. Oğlum salak ya.
Tamam. Bir de Claire bir salak bu.
Baya yani bot bir salak.
Beni gördü, beni gördü. Bir de bu bilmiyorum kim. Bir de abonem eğer abonemse ben o bir tane işte bundan sonraki videoda eğer bu abonemse yorumlarda kendini belirtsin. Ona harika bir hediyem var arkadaşlar. Bütün abonelerime hediye.
Bak gel buraya.
O yüzden bir dakika ben bütün abonelerime hediyeler veriyorum.
Oğlum adam tek atıyor ya.
Yani bu da abonemse eğer ona harika bir hediye vereceğim.
Hatta onunla görüşebiliriz.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Belki bir gün.
Evet bir gün göreceğiz. Hatta arkadaşlar abonelerimin de iPhone 6 Pro Max kazanma şansı da olabiliyor. Ay, elimdeydi oyundan çıktım. Geldim. Abi arkadaşlar söyledim ki abonelerimin hepsi iPhone 6 Pro Max kazanabilir.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tek yapmanız gereken abi sadece abone tuşuna basarak size görebilirsiniz.
Herkes kazanmıyor canım. Şansa bağlı.
Evet ve bir de bu abonem kim?
100 abonem varsa bir kişi yani net.
Bir de bu kimse yani. Bu kim lan biliyor musun?
Kim lan? Lan.
Bu kim lan?
Çok güzel oynuyor ama.
Bak şimdi bekle ben şimdi onunla sohbet ediyorum. Sen çünkü atak yapıyorsun ben.
Diyu diyu diyu. O yan elə quyruğu. Hə bu quyruğu mu? Sana dedik quyruğu o tərəf elə, başın qaşmasın. Toxum var bir də elə. Var. Özdə Fransuski. Səni
Olurum.
Onunla sohbet edeceğim şimdi. Bekle biraz koy sohbet edelim onunla. Ayda bu biraz sohbet edeceğiz arkadaşlar şimdi. Siz de böyle Evet, chatte şimdi onunla sohbet edeceğim.
Chatten mi yazacaksın? Ama cevap vermeyebilir. Aslında chat ona gidiyor mu acaba?
Verir.
Çünkü çok uzakta ya şu an.
Evet, gider. Bak böyle.
Ama Türkçe biliyor. Belki de bizim videolarımızı izleyip öğrenmişler.
Neyse ben İngilizce yazacağım. Riske atmıyorum. Right. You subscribe to.
My YouTube channel.
Yok. You subscribe to.
<laughs>
Benim YouTube kanalımı bilmeyebilir. To. Hayır, to yazıyor, oluyor. To. Vahit Ceze.
Vay YouTube channel.
Ceze. Hayır. Hack Team. Oldu, şimdi yazdım.
Senin... Ah, Hack Team kim lan?
Kanalıma adı.
Cemaat sponsor verme ya.
Ay, benim kanalıma adı Hack Team arkadaşlar.
Your subscribe to Hecik Tame.
Neyse yazdım. Hack Team. Neyse. İşte bakalım şimdi abone mi? Ben şimdi onda biraz size böyle sohbet edebilirim. Bir de işte o abone. Eğer abone.
Oğlum yes yazdı.
Bir de işte o abone.
Bayağı bir mal.
Bir dakika işte bir 10 abonede biliyor musunuz ne yapacağım? Bu abone kimse.
<laughs> Oğlum eşek gibi saldırıyor ya.
Bir dakika o söyle, bir dakika 10 abonede bu abone kimse ona ben harika bir hediye yapıyorum.
Abi tamam ha.
O zaman hadi geçelim.
Ya.
Haydi haydi şarkısı koymuştu buraya.
Hadi hadi.
Şarkıyı koydum.
Biraz.
Sus, şarkıyı koydum.
Ha tamam. Çok iyi şarkılar. Bıttı bıttı.
Neyse şarkıyı kesiyorum.
Bence dövüşme yerlerine koyuyor ama dövüşme.
Bakın o zaman ben dövüşeceğim birazdan.
Sen galiba biraz salaksın da.
Lütfen içime geç. Hayır, hayır, hani buraya koydum. Buraya koydum. Çünkü çok iyi bir şov yaptım. İki canla kaçtım. Oy, bu çok iyi dövüşüyorum. Buraya o şarkı kesinlikle hak ediyor.
Oha!
Hak ediyor lan. Oha, hak ediyor. Gerçekten bir de burada hak ediyor ben lan. Yardım.
Lan vur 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 vur. Arkasından arkasından. Bak nasıl vuruyor ya.
Bir de gerçekten hak ediyor. Bro o şarkıyı değil mi? O zaman koydum hadi.
Bro hadi buraya.
Koydum. Koydum.
Neyse bari
Oo, bir de gerçekten buraya şarkı.
Hadi Cemşit vs.
Tamam. Bir dakika falan susun, buraya koydum o şarkıyı. Bir dakika falan. Sus lan. Hayır. Bir de tek vuruşta canım vardı. Vuramadım. Bak. Bir de bu ne? Çok benim marketi tekini bilmiyor herhalde.
Vay benim az önce şey yaptığım yeri kes.
Ne?
Öldüğüm yeri.
Tamam. Kendiminkini de keseceğim zaten.
Bu arada benim kanalıma açıklamaya bırakma. 10 abonede bırak, tamam mı? 10 abonede çok az şey.
Tam o abonede şu GS'de ben kanalı bırakacağım. Şu GS'de kanalın ismi.
Ve 10 aboneye özel bir YouTube videosu çekeriz, onun altına koyarız. Şu an koyma kanalıma.
Evet, hem de o videoda arkadaşlar biliyor musun olacak? Sabahlıya falan biliriz arkadaşlar. Ya sabahlayacağız.
Aa, sabahlayabiliriz. Video çekebiliriz.
Arkadaşlar işte sabahlama
Ça ça.
Pa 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 pa.
Arkadaşlar. Neyse sus, sus. Arkadaşlar sabahlama videosu gelebilir arkadaşlar, değil mi?
Anamı ağlattı yalnız bu çok kötü.
Değil mi?
Annem şu an dışarıda durmuş ağlıyor.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Sabahlama videosu.
Bu arada Cemşit de yanımızda bakıyor bize. Şu an vay, benim çok iyi oynadığımı düşünüyor ama abonemiz bizden daha güzel oynuyor.
Abonemiz çok zayıf. Benim hamlelerime karşı bir şey yapamıyor ama güçlü.
Annem şu an dışarıda durmuş ağlıyor yani.
Hayır hayır. Hayır.
Annemi ağlattı. Eşek.
Eşeği ben çığırıyorum ama onun hamle yaptı bize bir de bana etki edemiyor. Ben çünkü harika kaçıyorum. 1,5 canım olsa da ben kaçabiliyorum. Çünkü o bana mermi tutturamaz arkadaşlar. Benim harika becerilerim var.
Vahit'te my lose yazıyor. Ben kaybettim.
You lost, sen kaybettin. Bir dakika önce seni koyacağım.
Vahit kimin kaybedip kimin kazandığını tam bilmiyorum ama senin kaybettiğine eminim.
Bu sıra bu şekilde lütfen beni kırma.
Take it, take it, my name, take it, take it, fantasy, fucking, fucking.
<laughs> Please, please. Bir de gerçekten bu videoya bakmalısın abonem.
Aftoş gagalar Süray kardeşim, sür, sür.
Okey, okey. Tamam, buna şarkıyı koyuyorum.
Tamam, Süray kardeşim, ikimiz aynı anda okuyalım, tamam mı?
Sus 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 koydum. Tamam.
1, 2, 3.
Koyacağım zaten. Sus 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 koyacağım.
Süray kardeş, yok ikimiz bir yerde okuyalım işte o şarkıyı.
Sus koydum. Tamam tamam. Sıra kardeşim.
Süray kardeşim sür, sür, aklına doşkuna gir, sen.
Suyun içine gir. Sür sür sür.
Bak buraya şarkıyı koy, tamam mı?
Tamam koydum.
O söylediğimiz yer.
Süray kardeşim sür, Rusnoy çekti gir, gaz ver asfalt.
Bak bir daha söylüyorum, bir dakika. Süray kardeşim sür sür, aklına taşına git, çek. Gaz veresi var.
Bir de gidiyor boğulacak şimdi, koymayacağım diye. Tamam gel ben gölde bekleyin. Havada bekleyin, boy koymayalım çıksın.
Salak ya bu.
Ben çıksın onun kalbi.
Salak. Oğlum ben bunu...
Hayır çıktı ben.
Ben öleceğim.
Yakaladım.
Wow.
Ay hiçbir şey yapamaz o. Koyma çıksın. Koyma çıksın.
Swimming, you are swimming.
Hayır koy çıktı çıktı çıktı.
You are swimming.
Aa sıvı düştü ya, koyma çıksın. Çıksa sıkıntı ama çıkmasa çok güzel olacak. Bay bay. Ben gidiyorum hatta onunla. Koyma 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 çıksın. Koyma koyma. Ya onu attım o yüzden. What?
Şu an beni... Aa, geliyor, geliyor, geliyor.
This is what?
Ne yapıyor lan bu?
Aa, kırıyor, suyun altı kırıyor. Hiç izin vermeyeceğim. Öldüreceğim bunu, öldüreceğim.
Ben düzden kırmasına izin vermiyorum. Şu an Cemşit yanında Void değil mi bence diyor. Çünkü takipçisi çok seviyor. Kendisinin fanı olduğu için hemen.
Evet arkadaşlar takipçimden gördüğünüz gibi az önce bir iki fan canı yok var idi ama ben de vurmadım arkadaşlar. Ben takipçimi çok seviyorum. Ama takip bir de ama takip.
Çünkü fanı Cemşit'in. Cemşit şu an onu tutuyor.
Evet
Çünkü fanı Cemşit'in.
Cemşit'in de fan olabilir.
Cemşit bayağı bir fan topladı yani kanalıyla.
Hayır yes.
Kaç abonem vardı eski kanalında? 1K.
16. Ay ay 1K 2K 3K'ydı bence.
1K. Arkadaşlar ben 1 milyon olmuştum.
Beni çok izleyen vardı ama kanalım kapandı.
Bir de benim Vahit Yakupov kanalımı biliyorsunuz, çalındı maalesef ki neredeyse.
Bizim çok abonemiz var. Belki de takipçimiz bu videoyu görür.
Benim Rükeye'ye bir tane kanalımız vardı arkadaşlar. Cemşit de o kanaldaydı. 3 milyon falan abone.
Biliyor musunuz biz o kadar orada 3 milyon takipçimiz vardı ve o kadar çoktu ki, o kadar çoktu ki biz şey yapmıştık.
Ama kanal çalındı.
Orada artık canlı açıyorduk, hediye veriyorduk.
Evet. İPhone çok vermiştik. Bir dakika işte o kanal.
Bir de şey yapmıştık. Ne yapmıştık?
Büyük orta küçükler. Evet.
Evet. Sabahlamacı falan vardı ya.
Evet. Bir dakika işte o kanal biliyor musunuz niye çekilmiyor?
Avustralya'ya gittiğimizde tatil vlog çekmiştik.
Bir de işte o kanalı biliyor musunuz niye video çekilmiyor? Çünkü o kanal çalındı kimdense. Kim çalmış ya? Mahmut diye biriymiş kimdi? Kimse o kanal çaldı arkadaşlar. Çok üzgünüz bunun için. Kurt ben çok ağladım bir de. Sen ne kadar ağladın? Ben neredeyse bir gün falan ağladım.
Ya arkadaşlar orada Avustralya'ya gitme vlogumuz vardı.
Sen?
Şimdi yok artık.
Arkadaşlar o kanal 4 yıldır açık bir kanal. Onun için çok ağlamıştık biz. Neyse o zaman videoya odaklanalım ya. Hiç odaklanmadık.
Neyse tamam.
Ne çıkıyorsun lan?
Biz yine canlıları açarız ya bu
Bir de bu abone çok komik ya. Çok komik, çok komik.
Wait, bence bugün akşam burada kalırsak sabahlamacı vlog da çekebiliriz.
Bir dakika Rüge'ye bugün benim ofiste kalırsa arkadaşlar sabahlama falan çekeceğiz.
Evet ve şey de çekebilirsin, okul alışverişi.
Evet
Bugün okul alışverişine gittik. Okul alışverişini gösterdim çekebilirsin.
evet. Şey
Böyle yetliyor ya.
işte herhalde ben şey çekeyim arkadaşlar. Sabahlama inşallah. Çekebilirsem. Eğer Rüge'ye inşallah bugün bizim benim için.
Sabahlama da çekebiliriz kalsam.
Sabahlama çok iyi izlenir bir de.
Kalmazsam da bu okul alışverişini çek. Ben çekeceğim kendi kanalıma.
Tamam.
Burada arkadaşlar biz tekrardan kanal açtık ama o kadar da abonemiz birikmiyor.
Ben 3 milyon istiyorum ya. Arkadaşlar 4 yıl kanal şu anda çalınsın. Nasıl çalıyor arkadaşlar kanalı? Lütfen bir yorumlar yazabilirim. Kanal nasıl çalınıyor? Kanal çalındı benim.
Of pek falan yapıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ettik.
Ben
Küçük bir ara vermiştik. Şöyle Cemil ben çok da bu abone kimse biraz becerikli bir ama benim hamlelerim karşısında bir hamlemi bilemedi. Çünkü sürekli düşürüyorum arkadaşlar. Çok iyi bir hamlelerim var benim. Gördüğünüz gibi benim canım az ama ben ona kaçabiliyorum. Çünkü ben köylülerin arkasında.
Bana yardım edin.
Ben stratejik bir taktik
Oğlum denizaltı kumu bu.
Arkadaşlar gördünüz ki benim canım az olsa da o bana vuramıyor. Ben çünkü hamlem stratejik. <laughs> Burayı hemen kesiyorum. Buraya kesecek, kesinlikle buraya kesecek. Neredesin sen? Sen niye bombalık yapıyorsun?
Fly. Fly.
Yok gitti. Yardım et. Yardım et. Lütfen yardım et.
Oğlum kuyuya düştüm.
Come help. Please help. Please help.
Please, please, I'm on God.
Please. Doşnat please. Doşnat please.
Oğlum kimse beni saymıyor lan.
Doşnat please.
Oğlum kimse beni sallamıyor ya.
Doşnat please.
Ben Cemşit'i almalıydım ya bu videoya. Cemşit'i de almalıydık bu videoya.
Cemşit. Doşnat please. Kim vuruyor?
Oğlum.
Bak bir kere onu kıyıya salsam oyun bizde. Bir onu kıyıya sal hemen. Doşnat bir kere gel kuyunun tepesinde bekleyelim.
Ta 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 sahur.
Koyma çıksın. Bir kere koyma çıksın. Suyun tepesinde bekliyor.
Ay ölüyorum. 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 Neyse kapıyor.
Pa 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 pa.
Sahur. Pa pa pa.
İçinde bir iyileri kötüleri var.
Papa sahur yap. Papa sahur yap.
Adanalı izleyen var mı? Yok, kertenkele miydi Adanalı mıydı?
Bir dakika. Bir dakika.
Seninle bir iyi ile kötünün arasında bir fark var.
Benimle senin arasında bir fark var.
Slay.
Neyse. Ne kadar ineği vuruyor. Bana vuruyor. İneği vuruyor. Takipçi çok benim ilgim çekmedi. Biraz <laughs> zayıf bir adam. Vuramıyor. Vuramıyor. Vuramıyor.
Tamam arkadaşlar, tamam. Birazcık akıllı hareketler yapmak gerekiyor.
Özür dilerim. <laughs> Ne zaman akıllı oluyorsun ki lan?
White gibi olmamak için akıllı hareketler yapmamız gerekiyor. Yoksa White gibi parası benziyor.
Vur vur. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Sen gelip adamın yanında tatlı kırıyorsun. Adamın yanında tatlı kırıyorsun. Yanına bakar mısın? Lütfen yanına bak.
Ya bana bulaşma, bana bulaşma. Burada kendime merdiven yapıyorum.
<laughs> Ay, kime bulaşıyor?
Bulaşma lan.
Seni koruyorum. Attım onu o yüzden.
Teşekkürler.
Geldi gene geldi. Yine attım.
Ya yapma ya.
Yine attım. Ya çıkamayacak ki. Çıkamayacak ki.
Salak ya.
Çok salak bir takipçim var arkadaşlar. Lafı gel size. Tabii ki de şaka yapıyorum. Ben takipçilerimi çok seviyorum. Herkese
İyi ile kötünün arasında bir fark var arkadaşlar. İyi ile kötü böyledir. Takipçiler iyidir hep. Hep iyidir bu arada. <laughs>
<laughs> girebilir misin? Yes, ben düşmedim, o düştü.
Oğlum biz neden bu videoda böyle salak salak konuşuyoruz?
Bir de ben düşmedim, o düştü ama o benim üstümdeydi.
Millet bizi salak sanacak.
O benim üstümdeydi ama ben düştüm, o düşmedi. O düştü, ben düşmedim. Hayır hayır, tamam sen tamam, ben düştüm, sen düşmedin.
İyi ile kötünün arasında bir fark var.
Yes, yine o düştü, ben düşmedim. LOL. Buna lol. Ekran lol yazacak.
Ne?
Ekran lol yazacağım bu tam bu kısımda. Niye kırıyorsun ki? Ben koyamaz mıyım? Bu takipçimi ben çok seviyorum. Ben seni seviyorum. Kişinin takipçim bu benim.
Ya, aa. Takipçilerimizi çok seviyoruz.
I love you my takip.
Biraz düşkünüz takipçiler.
I love you my takipçisi.
Ne?
Bir Amerika'ya bir takipçimiz sanırım. Ama bu Amerika'ya gitti videosu da gelebilir kanalıma. Eğer bir takipçime görüşüm.
Ya Asya'ya gittik, Afrika'ya gittik, Japonya'ya gittik. Oğlum bu ne yapıyor lan? Tamam ben bulaşmıyorum şey.
Ne yapıyor lan? Abi, o hiçbir şey yapamazsın. Tam her şey yapabilirsin. Tam ona her şey yap, hiçbir şey yapamazsın.
Ya istemiyorum.
<laughs> Ona her şey yapabilirsin ama ben hiçbir şey yapamazsın. Arkasında peşine takıldım.
Vay, lütfen yardım et bak lütfen.
Geldim. Geldim, yüzeceğim senin için. Beni bekle. Gitme, tam çok gitme.
Gitmiş burada mı?
Gitme. Gel.
What geliyor ama.
<laughs> Gelmiyor. Orada oturmuş bizi seyrediyor.
Vay benim arkamca gelme. Git oğlum benim poposu da teröristmiş.
Ben. Popişin. Gel göreyim lan.
Ama buradan o takipçime sesleniyorum. Minecraft'ta girdiğin kıyafet iğrenç. Biraz değiştir.
Çok iyi bence.
Çabuk değiştir. Sen benim takipçimsin.
Çok tatlı.
Ben ne istiyorum?
Çok tatlı. Sen de abonen.
Oğlum bunu kim vurdu lan beni?
Ben <laughs> şaka yapıyorum over.
Vay, vay, ne olursun yardım et. Ne olursun yardım et ya.
Kandım. Geldim geldim, kaçabilirsin. Havucum var, yiyeceğim. Koy havuç yiyeyim. Ne olur lütfen yesin.
Vay, ne olursun yardım et.
<laughs> Kaç gel, kaç geliyorum.
Vay.
Kaç lütfen gel. Lütfen kaç, biraz da kaç kaç. Kaç kaç biraz da kaç.
Anne.
Kaç. Tamam geldim.
Tamam, okey.
Tamam hiçbir şey gelmedi. <laughs> Öldüm. Kaçsa iyi olur.
Anne ya.
Mami. Mama. Mama. Çok iyi bir sahne. Bak bak.
Lütfen yardım et.
Odun için teşekkürler. Odun için teşekkürler. Çok teşekkürler. <laughs> Tamam. Gerçekten vereceğim. Ben öldürmesem vereceğim. Ben öldürmesem vereceğim. Ben öldürmesem vereceğim. Vermiştim. Vermiştim ben. Hile var. Peki. Görüyorum. Gel lütfen koş. Biraz da gelecek kurtaracağız. Kaç lan. Kaç geliyorum. Çok uzaklara gitmeyeyim de.
Bu Cemşit ya.
Bye bye.
Bir de adam öldüremeyiz. Cemşit şuraya hemen.
Biz çünkü bot gibi oynuyoruz ama bu takipçi benim zayıfım zaten akılcı olduğu için. Bu takipçi ben zaten benden zayıf bir takipçi.
Göründüm lan.
Abi lütfen gelin artık suda gitmeyin lan.
Slay. Abi bu takipçi benim peşimi bırakırsa tamam.
Başladık arkadaşlar.
Ölmüyor zaten.
Devam ettik. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar Cemşit diyor ki, Cemşit'e diyoruz ki bir günde senle merhaba çekeyim. Diyoruz ki öl.
Diye ölmeyeceğim. Diye ölmeyeceğim o. O ölmeyecek.
Arkadaşlar çok zor.
Kendini çok güçlü zannediyor.
Bak. Tamam şimdi öldüreceğiz.
Bu çok bot bir adam.
Video çok uzun sarıyor, onun için hemen öldüreceğiz.
Video uzun sonra YouTube'a gitmeyecek böyle olsa. Bu video görmeyebilir. Hatta bunu editlemesi bakıştır. Video bir saat falan çekebilir. Yani onun için işte biraz şunu öldürmeliyiz. Hemen öldüremezsek bu video YouTube'a gitmez. Hemen arkadaşlar bunu öldürmeliyiz. Hemen öldürelim.
Vay hemen Vahit yardım et Vahit. Vahit.
Geleceğim bekle.
Ya sen gelinceye kadar çıktı. Suda boğacaktık.
Boğamaz biz onu. Çok bot bir takipçimiz ama neyse.
Ya ben pes ediyorum.
Pes etme lütfen. Lütfen bir taktik biliyorum.
Vahit 2 saattir yoksun ya, suda öldürüyordum ben onu.
Öldüremezsin.
Gelmedi, yardım etmedi.
Ha, lütfen sen yardım etmiyorsun.
Ben pes ediyorum.
Abi hayır gel. Gel boş ver öldüreceğiz lan gel la.
Yapamıyorum ama. Lan sensin lan.
Gel öldüreceğiz.
Slay.
Yardım öldüreceğiz.
Oo. Yordu.
Kılıcım var.
Nerede?
Yes.
Oh!
Kazandık.
Kim öldü lan?
Ben Yunus öldürdüm. Yes. Yes kılıç. Kılıç yaptım diye öldürdüm. Yes. Kazandık Rukiye'yi çak. Çak.
İnanmıyorsun ama çok güzel.
Çak bir belgesel çak.
Şak.
Çak. İşte bu video bu kadardı. Bir de takipçim de gelsin.
Evet.
Şimdi takipçi yanıma gelsin arkadaşlar. Şöyle yanımızda herkes yanında dursun benim. Vurmayın beni. Takipçim umarım vurmaz. Daha arkadaşlar çete yaptım. Artık vurmayacak beni.
Çok komik bir manhunt oldu.
Arkadaşlar artık şey. Arkadaşlar o zaman kanalıma, takipçim yanıma gel. Vurma, chat'e yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video bu kadardı. Kanalıma böyle video yakaladım. Unutmayın, siz de videoya çıkabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bay bay. Bir de çok iyi oldu lan. Çok iyi oldu. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, çok iyi oldu.